Evet, zikirlerle beraber ilahi var. Ya da sadece ilahi dinliyoruz. Arada bir fark var mı? Ya da bundan rahatsız olmak gerekir mi? Tabii ki buna böyle haram diyenler vardır, mekruh diyenler vardır. Herkes kendine göre bir şey söylemiştir mutlaka. Ama bir hakikat var ki, bir şey ki insanı Allah'a yaklaştırıyor. Bir şey ki insanın gönlünün üzerindeki perdeyi kaldırıyor. Ona yanlış demek doğru mudur? Hayır. Ondan rahatsız olmak doğru mudur? Nasıl rahatsız oluruz? Mesela ilahi okununca, ismi üzerinde ilahi, yani Rabbini sana hatırlatan şey demektir. Ne anlatılıyor ilahide? Allah'ın güzelliği anlatılıyor, esması anlatılıyor, kudreti anlatılıyor, sevgisi anlatılıyor, aşk, muhabbet anlatılıyor, Resulullah Efendimiz'in sevgisi, yakınlığı anlatılıyor ya da Allah'ı sevenlerin, Allah dostlarının bir hali anlatılmış oluyor. Seni sana hatırlatıyor. Allah'ı anlatınca, Resulünü anlatınca, bu durumda anlatırken Rabbimizi tesbih etmiş oluyoruz. Ona hamd ediyoruz aslında. Onu tekbir ediyoruz, onu tevhid ediyoruz. Zikirle beraber tesbih olmuş olur, tekbir olmuş olur, tevhid olmuş olur. Allah'ın kudreti anlatılmış olur. Güzel yapan, Allah'ın güzelliğinin tecelli ettiği kulların hali anlatılmış olur. O halleri üzerinden Allah'ın güzelliği anlatılmış olur. Dolayısıyla beraberinde bir de zikir vardır. Aşk olmadan, muhabbet olmadan, yani böyle aşksız, muhabbetsiz Allah'ı zikir başka bir şeydir. Evet, zatın biri öyle söylemişti. Muhabbetsiz bin sene ibadet etmektense bir sefer muhabbetle Allah demeyi tercih ediyorum. Onun için vuslat yolcularının, Rabbini sevenlerin, Rabbini isteyenlerin, Rabbine yol yürüyenlerin, sırat-ı müstakimde Rabbine gitmek için yolu yürüyenlerin buna ihtiyacı vardır. Aşka, muhabbete ihtiyacı vardır. Herkes biliyor, ilahi okununca, hatta bazen bir şarkı söylenince, bir türkü söylenince, o bile senin gönlünün üzerindeki perdeyi kaldırıp sana bir şey hatırlatıyor. Eğer kul Rabbini seviyor, Rabbine aşıksa her şey ona Rabbini hatırlatır. Hangi güzel kelime olursa olsun, hangi hamd, övgü olursa olsun sadece ona Rabbini hatırlatır. O başka bir şey söylüyor aslında. O kendi gönlündeki aşkı söylüyor. Bir beşerin aşkını söylemiş olabilir ama o Rabbini hatırlatıyor. Kendi aşkını hatırlatıyor.
Bir şey ki bize Allah'ı hatırlatıyor, orada hayır vardır. Bir şey ki bize eğer Rabbimizi unutuyor, unutturuyorsa orada da şer vardır. Allah'tan başka bir şey hatırlatıyorsa orada sorun vardır. O doğru değildir. O sıkıntı versin. Ama Allah'ı hatırlatıyorsa ona eksik denmez, yanlış denmez, sıkıntı verir demek doğru değildir. Bunun bir sınırı var mı? Elbette ki bir, her şeyin bir sınırı var. Mutlaka onun da bir sınırı vardır. Mutlaka onun da okunması gereken bir yer vardır. Onun için herkes kendi gönlünü biliyor. Her ne ki onunla Allah arasındaki perdeyi kaldırıyor. Yani Rabbine yakınlık hissettiriyor. Ona Rabbini hatırlatıyor. İlahiler insana Elest meclisini hatırlatır. Orada bulunduğu ani hatırlatır, Rabbinin hitabını hatırlatır. Aslında bizi cezbeden bütün müzikler öyledir. Ne olduğunu bilmiyoruz ama bize bir şey hatırlatıyor. Bir çocuğa bile müzik çalınca bir bakıyorsun ki farklı bir hal aldı. Ya da ezan okununca bakıyorsun ki durdu böyle, birden irkiliyor böyle, duruyor, dinliyor. Ona bir şey hatırlatıyor. Ne hatırlatıyor? Rabbini. Rabbinin hitabını. Onun için böyle bir anda o muhabbet hali geliyor. Her ne olursa olsun aşksız böyle kupkuru bir şeydir. Onun için İslam, bütün dinler aşk dinidir, Rabbini sevme dinidir, tevhid dinidir, vahdet dinidir, aşıklık, abdlik dinidir, abd olma dinidir. Bütün peygamberler de aşıktırlar, Rablerine aşıktırlar. Ve onları tevhide davet etmişler. Tevhid, vahdet, Allah'ın bütün varlığa, aleme tecellisine şehadettir. Şahit olmaktır. Ona aşık olmaktır. Ondan başka bir şey görmemektir, görememektir. Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi oradadır buyurdu Allah ayet-i kerimede. Nereye bakarsa baksın, Rabbinin veçhini, yani güzelliğini, cemalini görüyor, güzelliğini görüyor. İsimlerinin güzelliğini görüyor, ef'alının güzelliğini görüyor, sıfatlarının güzelliğini görüyor. Evet, tevhidde olur, vahdette olur, la ilahe illallah der. Dolayısıyla şehadet etmiş olur alemlerin Rabbine, maşukuna aşıktır. Bir tek onu görür. Onun için Pir Hazretleri öyle anlat buyurmuştu. <clears throat> Mecnun yolda yürürken birilerine rastlıyor, onlar soruyor. Nereye gidiyorsun? Nereden geliyorsun diyor. Leyla diyor. Nereye gidiyorsun? Leyla diyor. Neyin peşindesin? Leyla diyor. Ne, neyi soruyorsa sadece Leyla diyor. Bir Hazretleri öyle buyurdu. İşte derviş böyledir dedi. Mümin, aşık böyledir. Ona hangi soru sorulsa, nereden geliyorsun? Allah diyecek. Allah der. Nereye gidiyorsun? Yine Allah der. Ondan geldiniz, dönüşünüz onadır buyurdu ayet-i kerimede. Ayetler onda diriliyor, canlanıyor. O ayetlerle diriliyor. İman böyledir. Ayetlere de iman böyledir. Daha önce ayeti okumuş olabilir. Ayetler onun gönlünde açılınca onu tadıyor bütün şiddetiyle. Aynı şekilde nerede olursanız olun, Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın dedi. Kul hep Allah'ın huzurunda durur. Maşukunun huzurunda durur. Başka tarafa istese de dönemez. Ne yana dönerse dönsün, başka yön yok zaten. Sadece Rabbine şahit olur, şehadet eder. Aşk gelince insanın hali değişiyor. Bir de bakar ki kendi kendine şiir söylüyor. Şiiri Rabbine söylüyor. Kendi kendine böyle aşıklığı tutuyor. Aşık olmuş, artık o böyle dışarı vuruyor. Kelimelere dökülüyor o. Yani söyleyebilse kim bilir neler söyler. Ama yine de kendi kendine bir şeyler söyler. Nedir, ben şair olmuşum galiba der. Şair içeridekidir. Aşık içeridekidir. Perde böyle aralanmış, böyle aksediyor oraya gönüle. Onun için kendini öyle hisseder. Ne ki bizi Rabbimizle beraber ediyor, orada hayır vardır. İlahiler de öyledir. Hatta diğer müzikler de öyledir. Onun için böyle sanki Allah'ın dini böyle sadece emirlerden ibarettir, nehirlerden ibarettir, hükümlerden ibaret değil öyle. Bunların hepsi bir şey içindir, iman içindir, yani aşk içindir, aşıklık içindir, abdiyet içindir. O aşk olmazsa yürüyemezsin. Mesela biri vuslata erdi, huzura kabul edildi, miraca kabul edildi. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi, ey itminana ermiş nefis, Rabbine rücu et, irci'i ila rabbik, sen Rabbinden, Rabbin senden razı olmuş olarak İlahi itminana erdiriyor. Aşkla itminana eriyor. Aşık itminana eriyor Rabbi ile ve Rabbinden razı oluyor. Rabbi de ondan razı oluyor. Bu durumda miraca çık dedi. Gel dedi ona. Rabbine rücu et, Rabbine dön. Rabbinden gelmişsin. Dönüşünüz onadır dedi ya, döndü bu. Dön dedi. Evet, gel dedi artık. Miraca çıktı. Sonra iniyor tabi. Bu manevi miraçtır. Böyle o da karıştırmayalım. Resulullah Efendimizin bedeniyle yaptığı miracı onun ümmeti evet, manevi olarak yapıyor. Ruhuyla yapıyor. Sonra geri döndü tabi. Diyelim ki bir daha çıkmak istese nasıl çıkacak? Ona aşk lazım. Diyelim ki aşkı kaybetti. Yani böyle başka şeylerle meşgul oldu. Çıkmak istese çıkamaz. Çıkması için bir daha aşk lazım. Veliye de lazım. Huzura çıkana da lazım. Gönlünü toparlaması lazım. Bütün gönlüyle Rabbine dönmesi lazım. O aşk halinde olması lazım ki o nur onu kaplasın, aşkın nuru onu kaplasın, onu huzura çıkarsın. Yeterli olmazsa çıkamaz. Aşk her zaman lazım. Onun için öyle demişler. Yolun başındaki için böyle müzik, ilahi, artık sema demişlerdir. Haramdır demişlerdir. Çünkü bunun bir şeyi yok. O başka aleme gidiyor. Yolun orta, ortasındakine mübahtır demişler, olabilir demişler. Yani olması gerekir ama yolun ortasında. Ama yolun sonundaki için mutlak gereklidir demişler, farzdır demişler. Yoksa çıkamaz. Kendini toparlayamaz. Aşka gark olması gerekir. Yani bütün varlığından kurtulması gerekir. Aşk olması gerekir o anda. Onun için öyle bir şeye ihtiyacı olabilir o anda. Kısaca böyle olsun.